Günaydın. Ay uzun zamandır vlog çekmiyormuş gibi hissediyorum. Güna güna.
Ha, ne yap? Aa, ısır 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 ısır.
Buraya geç.
Ay size ne anlatacağım? Benim mavişim bir süredir hastaydı.
Oraya gidiyorum.
Onunla uğraşıyorduk. Şimdi hala şükür iyileşti ama hala verdiğimiz bir iki tane ilaç var.
Şimdi içinde kaşık var. O kaşığı
Onunla uğraşıyor şimdi babamlar. Bize de doğru döndürebilir miyiz? Benim Max katkım yalnız. Aa,
Yani kardeşim ya zorla ya güzellikle.
Aynı Elif Naz gibi.
ben de küçükken böyleydim.
Aynı Elif Naz'ın gibi.
Küçükken hastanede depar atmışlığım var şurup içmemek için. Maviş de aynı tarifeden uyguluyor bize şu an. Sahiplerine çekiyorlar. Yani direkt kopyala yapıştır ben.
Dur geri.
Dur dur.
Şırıngayla falan veriyoruz. Normal şekilde içmiyor çünkü ilaç.
Oğlum bu ne da böyle? Kanka.
Kilo verdi çok. Ama bizi öyle bir korkuttu ki Berkay var ya. Yani hayvan böyle ayağa kalkmıyordu.
Neden?
Kaç gün serum almaya gitti. Çok korktum ben bir şey olacak diye. Veteriner veteriner gezdik. Üniversiteye gittik.
Seni ısıracak şimdi kanka, dur bak.
Beni ısırmaz ki.
Harbi mi?
Bak.
Evet dayı.
Ya bu kadar sevmeyebilirsin bir ilacı Maviş ama içmek zorundasın.
Dayı.
Ya veteriner diyor şöyle tut diyor. Buradan aç diyor. Ver diyor ama bizimki açmıyor.
<laughs> Bence bu doğru yol değil mi ya?
Baba kedim engel oluyor vlog çekmeme. Saçım başım çok dağıldı ya. Yastık yukarıdaymış. Benim geri yatasım var ya. Berkay sen ne düşünüyorsun bu konuda, biraz daha mı uyusak? Sen gidip Berkay'ı da mı uyandırdın baba?
Yo, kendi kalktı adam.
Oha sen kendin mi kalktın? Beni neden uyandırmaya gelmedin?
Yo, dayım da uyandırdı ben dayım. Ne bileyim dayım kaldırmıştır diye düşünüyorum yani.
Sen beni artık sevmiyorsun.
Hayır ya kanka yine.
Sen uyuyan güzel olsam.
Fazla oynaşma, kusmasın.
İyi tamam.
Uyuyan güzel olsam bak. Berkay dinle soruyu.
Evet.
Uyuyan güzel olsam, yıllarca uyusam yani beni uyandırmaya gelmez, bensiz bir hayatı tercih mi ederdin?
Kapıdan çıkmasın. Berkay.
Hayır tercih etmem. Tamam.
Yoksa benim kuzenim, canım kuzenim, hayatımdaki en sevdiğim insan. <laughs> Sürekli uyuyup durmasın mı derdin?
Tamam kanka evet. Sürekli uyuyup sürekli uyumasın derdim.
Bakın. Önceden denize böyle giderdim. Şimdi nasıl gidiyorum biliyor musunuz? Bu çok üşendirici. Çok güzel görünüyor ama çok üşendirici. Neon sarı tişörtümü giyecektim de o kadar güzel geldi ki bu gözüme şu an. Galiba yine bununla gideceğim. O kadar güzel geldi ki gözüme. Neyse ben gideyim rahat rahat. Neon yeşil tişörtümü giyeyim. Geleyim.
Bakın deniz kombini dediğimiz budur. Hiç kimse "Aa, abla az önceki daha güzeldi" demesin, ben de biliyorum az öncekinin daha güzel olduğunu ama deniz kombini dediğim budur ya. Daha fazla uğraşamam. Hatta bir de iddiayı arttırıyorum. Bu kadar. Daha ne olsun. Bir selam verin.
Selam.
Kombinim nasıl?
Süper, süper, süper.
Kimin tişörtü? Senin mi bu?
Sen benimkini mi giyeceksin? Ben senin kadar zayıf mıyım?
Sence bu benim.
Süper, süper, süper.
Sence bu benim mi baba?
Yarısı benim, yarısı senin.
Benimse satayım sana 10.000'e. 10.000'e satayım sana.
Gerek yok, gerek yok. Kalsın.
Kiralayayım.
Sende kalsın, sende kalsın.
Günlük 2000'e kiralayayım tişörtü sana.
Oy, oy, oy.
Bakın.
Hı?
Bu zeytinler nereden? Buradan. Benim favori egesel şeyim falan yani. Kesinlikle zeytin. Zeytine hastayım ama bu dedemin yaptıklarına.
Avrupa plajında takılırız ya biz.
Havlum nasıl, beğendiniz mi? Geçen gün havlularımızı getirmeyi unutmuştuk. Eve geri gitmeye de üşendiğimiz için gidip havlu aldık. Babam hem pembe hem leoparlı diye bunu seçmiş bana.
He?
Ya ya. Şimdi gidelim çıkıyorsun, bunun nesi zevkli?
Anlamadım.
Yani bunun nesi zevkli?
Berkay Bey'e denizi beğendiremiyoruz. Aktivite beğendiremiyoruz. Güneş. Aa, hiç bronzlaşamadım çünkü gölgede oturuyorum sürekli. Bronzlaşmak istiyorum ama güneşte olmak istemiyorum. Bana bir çözüm bulsanıza. Berkay, çözümü ne bu işin?
Çözüm yok kanka.
Şu halime bakın. Az önceki cici tatlı kızdan eser var mı? Yok. Maskaram aktı, saçlarım karış yumuş, garip bir şey oldu.
Yok yok.
<laughs> Biraz porsiyonları büyük.
Artık hile yapmadan hilemizin hakkıyla oynayalım artık yani.
Hile yaparım Monopoly'de.
Yapmadan.
Yaparım.
Harbiden.
Yapacağım.
Hoş değil yani.
Takip et, uyanık ol.
Hile yapma yani. Hoş değil.
Yapacağım.
Artık daha şey olacağım.
Ol.
Dikkatli olacağım.
Dikkatli ol. Nasıl olmuşum?
Çok tatlı değil mi? Ve bu şort. Gerçi belli oluyor. Ama olsun. Bu da kedi, bu da tatlı kedi. Bence böyle makyaj yapabiliriz. Çok kötü sivilcem çıktı. Şimdi burada bir şey fark eder mi? Ne varsa sola bakmışım. Olanlara gülmüşüm. Arsız değilim şey. Benim her günüm ayrı bir kere. Verilir mi gözüne kaşına? Dedim benle bu kızın ne işi var? WhatsApp bana doğru. Sonra bir ne hali varsa yalnızlığın. Bana ver. Ne? Nasıl söyleyeyim? Bak ben özür dileyim. Giden gitsin sen şarkılar söyle içinden boş ver. Karanlık bir outfit çek. Çıkmıyor dışarı bizle.
Bizimle gelmiyor.
Ya ne yapacağım abi? Hayır yani.
Erken yatarsın işte.
Yürüyüş yapmak falan. Dayı ne yapacağız?
Atla gel.
Hayır iyi ya. Hayır ne yapacağım orada?
Ömer iyi çocuktu ama bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu. Şimdi olsa derdim, Ömer derdim Ömer. Her ihanet sevgiyle başlar.
Babiş biraz eğlen. Biraz eğlen. Enerji biraz.
Yerinde dur. O seni bulur ya.
Bence
Bak harbi gerçeği söylüyorum. Favori akrabalarım listesindesin.
favori akraban o listede kimler var?
Neyse arkadaşlar, iyi geceler. Sizi seviyoruz. Sen de söyle. Sizi seviyoruz de.
Sizi seviyoruz.
Görüşmek üzere başka vloglarda. Sen de görüşürüz de.
Ben ha tamam. <laughs>